Türkiye'nin dünya şampiyonluğunu elinde tuttuğu bir sektörden bahsedeceğiz. Un sektörü ya da un ve unlu gıdalar sektörü. Bu alanda Türkiye uzun yıllardır birinciliği kimseye bırakmıyor, hiçbir ülkeye bırakmıyor ama şu an geldiğimiz nokta itibariyle ihracatta yaşanan bazı sıkıntılar ve darboğazlar dolayısıyla elimizde olmayan sebeplerden dolayı şampiyonluğumuzun başka bir ülke tarafından paylaşılması söz konusu olabilir mi? Çünkü ihracatçı konteyner bulmakta zorlanıyor. Konteyner bulduğu takdirde de yüksek navlun bedelleri ödemek durumunda kalıyor. İhracatımızın genel problemi aslında bu ama un sektörünü çok daha yakından etkilediği için un sektöründe daha büyük kırılmalara yol açabilir diye soracağız. Şu anda Skype hattımızda Günhan Ulusoy var. Uluslararası Un Sanayicileri ve Hububatçıları Birliği Avrasya Başkanı Günhan Ulusoy. Günhan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi akşamlar Ali Bey.
Şimdi şampiyonluğumuzun elimizden gidip gitmeyeceğini bekliyoruz. Tabii böyle bir şey olmaz diye düşünüyoruz ama böyle bir ihtimal var. Çünkü çok büyük sıkıntılar içinde sektörler, bütün sektörler, ihracatçı sektörlerin tamamında son 2 aydır herkesin birbirine söylediği yegane sıkıntı kaynağı bu. Konteyner bulmakta zorlanıyoruz. Konteyner bulduğumuz takdirde de navlun bedellerine güç yetiremiyoruz. Bu da kar marjlarımızı aşağı doğru çekiyor. Hatta ve hatta kimi zaman kar etmeden ihracat yapma durumuna doğru gelebiliriz diyor. Önce bir sektördeki durumu bize anlatmanızı rica edeceğim. Yani bu yılın verileri her şeye rağmen iyi olarak çıktı karşımıza. Geçen yılın verilerine göre, yani 2019'a göre daha iyi olmamakla birlikte pandemiye rağmen iyi bir yıl geçirdiğimizi düşünüyorum. İhracat ve üretim açısından. Buyurunuz.
Evet Ali Bey, belirttiğiniz gibi Türkiye un sanayinde uzun yıllardır lider ve bu liderliğini korumak için gerekli mücadeleyi de veriyor. Evet, 2020 yılında 3 milyon tona çok yakın bir rakamla yılı kapatmış bulunuyoruz. Bir önceki yıla göre ise 267 bin tonluk bir eksiklik var. Tabii bununla pandemi şartlarının olduğu bir senede özellikle Mart-Nisan aylarında lojistikte yaşanan aksamalar ve o dönemde iç talepteki yoğunluk ihracata ayrılabilen imkanları, sevkiyatları sınırlamış oldu.
Evet.
Sonraki aylarda biz telafi ettik bu kayıpları ama yılı yine de geçtiğimiz yıla göre biraz daha düşük kapatmış olduk.
Tabii sizin de belirttiğiniz konteyner hatlarındaki sıkıntı, darboğaz gerçekten şu anda Türkiye'nin tüm sektörlerinin önünde önemli bir engel. Aynı şekilde un sektörünü de etkiliyor. Çünkü konteynerla erişebildiğimiz pazarlar Türkiye'nin dünya üzerinde okyanus aşırı ihracatlarını yaptığı, pazarlarını çeşitlendirdiği pazarlardan oluşuyor. Konteynerla bu erişimi sağlayamadığımızda sadece konvansiyonel anlamda ulaşabildiğimiz, karayoluyla, gemiyle ulaşabildiğimiz pazarlarda ancak satış gerçekleştirebiliriz. Dolayısıyla bu darboğazın mutlaka bir an önce aşılması lazım. Ama hani girişte şunu söylediniz ya, şampiyonluğu kaptırır mıyız?
Evet.
Evelallah kaptırmayız. Türkiye bu arada ve bu konuda açık arada önde. Arkamızdan gelen rakibimiz var, Kazakistan. Biz tüm olumsuz şartlara rağmen birinciliği koruyacağımıza eminiz. Ama miktarlarımızı korumak, hatta artırmak için bu konuda gelişmelere ihtiyaç var. İsterseniz devam da edebilirim. Hani bu konuda nedir alternatifler diye.
Şöyle isterseniz bu şampiyonluktaki yerimizi, yani açık ara birinciyiz dediğiniz, oradaki rakamlarla da ilgili birkaç şey söylerseniz ondan sonra kaldığınız yerden devam etmenizi isteyeceğim zaten.
Evet, Türkiye 3 milyon tonu başarırken arkasından Kazakistan geliyor ve Kazakistan'ın ihracatı yıllara göre 1.7 ile 2.2 milyon ton arasında değişti ve geçen yılda 1.8 milyon ton olarak gerçekleşti. Yani neredeyse %50'si kadar Türkiye daha fazla ihracat gerçekleştiriyor. Bu ülkenin ardından Avrupa Birliği tüm üyeleriyle beraber 3. sırada geliyor ve o da yaklaşık 1 milyon ton seviyesinde.
Evet.
Ardından Arjantin, Ukrayna ve Brezilya'yı görüyoruz. Yani dünyadaki pozisyonumuz bizim rakiplerimize oranla çok daha iyi konumlanmış durumda. Şu an ekranda gördüğümüz grafikte ise Türkiye'nin ihracat yaptığı pazarları görüyoruz, rakiplerini değil.
Evet.
Burada da tabii ki Irak, Türkiye'nin en büyük pazarı, birçok gıda maddesinde olduğu gibi komşu ülkemiz, en yakın pazarımız. Ardından Yemen, Suriye, Venezuela, Angola, Benin, Somali, Gana, Madagaskar, Cibuti gibi ülkeler geliyor. Burada şu analizi yapabiliriz Ali Bey. Örneğin Irak pazarında konteynerin olup olmaması bizim ihracatımıza etki etmiyor. Tamamen karayoluyla erişim.
Tabii.
Yemen pazarında hemen hemen hiç etki etmiyor. Çünkü Yemen'e de büyük gemilerle, dökme gemilerle ihracat gerçekleştiriyoruz. Suriye keza karayolu ama Venezuela mesela bir sonraki sıradaki Angola, Benin, bu ülkeler ancak Konteynerle erişebildiğimiz pazarlar. Dolayısıyla bu ülkelerde konteyner darboğazının olması mutlaka ki ihracat miktarlarında sınırlayıcı etkiye sebep olabilecektir.
Evet. Şimdi geçtiğimiz günlerde birkaç un sanayicisiyle konuştum. Muhtemelen sizin de çok iyi tanıdığınız isimler. Yani isimlerini vererek hani şeylerini, reklamlarını yapmış olmayalım diye isimlerini vermiyorum sadece ama verdikleri bilgiler son derece net ve sarih bilgiler. Hiçbiri son bir iki aydır konteyner konusunda sorun yaşanmadığını söylemedi. Yani herkes böylesi bir ortak soruna parmak basıyor. Özellikle sizin söylediğiniz gibi Venezuela konusunda müthiş bir talep var. Yani Venezuela verdiğimiz her konteyner unu çekebilecek durumda fakat yok, gönderemiyoruz diyor. Şimdi o coğrafyayla ilgili özel bir çalışma yapılabilir mi? Tabii bugünün meselesi değil. Yani bugünden yarına halledebilir miyiz diye sormuyorum. Ama yılın geri kalan bölümü için, örneğin Haziran ayından sonra yılın ikinci bölümünden itibaren sadece Venezuela ve Latin Amerika pazarına dönük bir özel bir hat, özel bir yöntem, özel bir sevkiyat usulü bulunabilir mi?
Ali Bey, gerçekten içinden geçmekte olduğumuz dönemler sıra dışı dönemler. Pandemide de bunu yaşadık. Şimdi de lojistikte böyle sıra dışı bir dönem yaşıyoruz. Her sıra dışı dönem kendi sıra dışı çözümlerini de gerektiriyor. Bakın pandemiden sonra gıda güvenliği tüm ülkelerin gündeminde hızla üst sıralara yükseldi ve herkes bu konudaki ihtiyatını artırdı, stoğunu artırdı. Bu etkiyi gördük. Şimdi bu konuda da evet lojistik konusunda da mutlaka ki alternatif yöntemler geliştirilecek. Belirttiğiniz gibi Venezuela ile ilgili olarak un nispeten diğer ürünlere karşı diğer ürünlerle mukayese ettiğimizde şanslı bir ürün. Ne demek istiyorum? Evet, konteynerla sevk ediyoruz ama yine miktarlarımız yüksek. Yani bir konteynerden, iki konteynerden bahsetmiyoruz.
Tabii.
100 konteynerden, 150 konteynerden bahsediyoruz. Bunu tona çevirdiğinizde 3000 ton, 5000 tonluk partilerden bahsediyoruz. Bugün sektörümüzde yer alan birçok işletme, birçok ihracatçı Venezuela'ya direkt gidebilecek dökme gemiler üzerinden planlamalar yapmaya başladı. Bununla ilgili araştırmalar yapılıyor ve çok yakında biraz önce dikkatinizi çekmiştir. Yemen pazarından bahsettik.
Evet.
Gemilerle, dökme gemilerle ulaştığımız bir pazar. Mutlaka ki Venezuela için de bu konteynerin alternatifi olarak normal kuru yük gemileriyle sevkiyatlar başlayacaktır. Sonuçta denizler, deniz taşımacılığı herkesin erişimine açık. Sadece konteyner hatlarının tekelinde değil. Dolayısıyla kuru yük gemileriyle de bu darboğazlar aşılabilecektir. Tabii ki konteynerin kendine has özellikleri, pratikliklerinin sağladığı avantajlar var. Bu avantajları geri planda bırakmak zorunda kalacağız. Ama bugün onu geri planda bırakabilecek maliyet imkanı var. Yani konteyner fiyatları öyle bir noktaya geldi ki yani alternatifi olan diğer taşıma modellerinin hepsi uygulanabilir ve mantıklı olmaya başlıyor. Buradan da aslında şu mesajı vermek istiyorum. Bugün hani fiyatlarda da çok yüksek, aşırı fiyatlamalarla karşı karşıyayız. Ama bu fiyatlamaların kalıcı olmasını, kalıcı olacağını eğer hatlar bekliyorlarsa bu konuda bir yanılgı olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü aşırı fiyatlar ortaya çıktığında diğer alternatiflerin maliyetleri uygulanabilir hale geliyor. Diğer alternatifler mutlaka gelişecektir. Siz hani yılın ikinci yarısına da atıfta bulundunuz.
Evet.
Evet, bir noktadan sonra biz şu an dökme kuru yük gemisinden bahsederken belki de sektörler, ihracatçı birlikleri bir araya gelip kendi konteyner gemileri hatlarından da bahsedecektir ki böyle konuların da konuşulduğunu biliyoruz.
Türkiye'nin bu konudaki imkanları nedir? Mesela kendi konteyner gemilerini yaratabilecek durumda mı, yoksa hani kiralama ve geçici dönemli kontratlarla yabancı gemileri kiralayarak mı yapacağız bunu?
Evet, Türkiye'nin çıkışlarına baktığımızda, ihracat çıkışlarında yerli konteyner hatlarının payı %10'u bulmuyor. %90'ı uluslararası hatlara ait. Hani burada yanlış bir anlaşılma olmasın, hatlarımız yabancıların elinde mi diye söylememize gerek yok. Çünkü bu uluslararası ticaretin gayet doğasına uygun bir durum.
Tabii, evet.
Çünkü hat uluslararası taşıma yapacak, başka limanlara gidecek. Dolayısıyla payının yüksek olması gayet normal. Ama bu tarz durumlarda bu payın %10'larda değil 20'lerde 30'larda olduğunda daha dengeleyici bir unsur olabileceğini bu tecrübede görmüş olduk. Kendi taşıma, dolayısıyla kendi hatlarımızın taşıma kapasitesi bir anda yükselebilecek imkana sahip değil. Deniz taşımacılığı Ali Bey, arzın inelastik olduğu, yani kısa zamanda değişemediği ama talebin elastik olduğu, ani gelişmelere refleks verdiği bir alan. Dolayısıyla evet, talep aniden artınca taşımacılık kapasitesinin aniden artma şansı yok. Yeni gemilerin inşa edilmesi yıllarla ölçülüyor. Dolayısıyla bu nedenle şu anda bir geçici bir arz talep uyuşmazlığı yaşıyoruz. Türkiye evet bu anlamda hani kendi gemilerine sahip olmak kısa vadeye bir fayda sağlamaz. Orta uzun vadede gündemde olmalıdır. Kısa vadede kiralamalar, alternatif hatlarla bunlara çözümler getirilebilir.
Evet. Şimdi bu listeye bakıyorum ben. 11-12 ülke var. Bunların arasında tek bir Avrupa ülkesi yok.
Yine tek bir Uzak Doğu ülkesi yok, tek bir Kuzey ülkesi yok. Biz buralara da muhtemelen bir miktar un satıyoruz ya da un ve unlu mamuller satıyoruz. Onların bu liste içindeki yeri ne kadardır? Yani şu listeyi toplam aldığımızda ne kadarı bu listenin dışında kalıyor? Avrupa ve Uzak Doğu için soruyorum.
Evet, listede görmüş olduğumuz ilk 10 pazarın büyüklüğü %75 ile 80 arasında yılına göre değişiyor. Tabii ki büyük pazarlarda hacim yakalamak daha kolay ama buna karşın Türkiye'nin ihracatçıları bütün dünyayı penetre ediyorlar. Yani her pazarı araştırıyorlar ve ulaşıyorlar. Ama bunun önünde de tarife dışı engellerle de karşılaşılıyor. Bir kısmında da direkt gümrük vergileriyle karşılaşıyoruz. Avrupa Birliği örneğin bu anlamda örnek verebileceğimiz bir bölge. Gümrük Birliği Anlaşması'nda tarım ürünleri fasıl olarak dışarıda kalan kısımlarında un ürünü de var, un gitibi de var. Bu nedenle gümrük vergisi uygulanıyor ve o yüzden Avrupa'ya daha sınırlı ihracatlar yapabiliyoruz. Buna rağmen pandemi döneminde Türkiye'nin Avrupa'ya küçük tonajlarda da olsa sevkiyatlar yaptığını gördük. Uzak Doğu gerçekten Türkiye'nin uzun yıllar hakim olduğu bir pazardı. Burada hem yerli sanayinin gelişmesi hem de uygulanan antidumping davaları nedeniyle ihracatın dönem içerisinde azaldığını görüyoruz. Halen devam ediyor ama ilk ona girecek seviyede değil.
Evet.
Güney Amerika, özellikle Arjantin'in iki sezondur yüksek üretim rakamları, buğday üretim rakamları ile bölgede bir miktar hakimiyet artırmasından dolayı düşüş yaşadı. Ama işte Venezuela örneğinde olduğu gibi tedarik zincirinde herhangi bir aksama olan ülkede Türkiye'nin uncusu hemen o ülkenin gıda güvenliğine destek vermek üzere ve tabii ki de ticari olarak da hazır bulunuyor ve böylelikle de o ülkelerdeki gıda tedarik zincirindeki açığı kapatmış oluyoruz.
Evet, bu liste bize aynı zamanda şunu söylüyor. Türk un ihracatçısının ne kadar elastik bir reflekse sahip olduğunu gösteriyor. 10 yıl önce bu listenin altındaki 4-5 ülke, işte Endonezya, Malezya, Filipinler falan diye gidiyordu. Dediğiniz gibi bu ülkelerde hem yerli sanayi çok gelişti, yani fazla kapasiteyle çalışmaya başladı, hem de antidumping vergileri koydukları için biz bu pazarlardan çıkmak zorunda kaldık. Ama o pazarların yerine Benin'i, Somali'yi, Gana'yı, Madagaskar'ı falan gibi ülkeleri koyduk. Bu fena bir tamamlama sayılmaz bence.
Son 5 dakikamız. Orada da şunu anlatmanızı istiyorum. Bu yılki buğday fiyatlarında ortaya çıkacak tabloyu, yani rekolte ve fiyat ilişkisini anlatmanızı rica ediyorum. Bir de Türkiye ne kadar ithalat yapmak zorunda? Zira dünyanın pek çok ülkesi pandemi döneminde önemli ölçüde stok yaptılar. Bunların başında Çin geliyor, Hindistan geliyor, Amerika Birleşik Devletleri bile stok yapmak durumunda kaldı. Bu stoklar bakımından bizim yerimiz nedir? Yani yeterli stokumuz olduğunu düşünüyor musunuz?
Evet, dünya farklı bir bakış açısıyla sezonu geçiriyor. Amerikan Tarım Bakanlığı'nın bu hafta içerisinde açıklamış olduğu, geçtiğimiz hafta açıklamış olduğu verilere göre dünyanın devir stoğu Haziran 2021'de 313 milyon ton olması beklenirken bir ay önceki raporda şimdi 304 milyon tona düştü. Bunun sebebi tüketimin artacağı beklentisi, artmış projeksiyonlarında tüketimin artması ve baktığımızda özellikle Hindistan'da ve Çin'de, Hindistan'da 4 milyon ton, Çin'de 5 milyon ton tüketimin artmış olması bekleniyor. Dolayısıyla dünyanın arz talep dengesi gerçekten her an dinamik bir şekilde değişiyor vaziyette. Bunun da fiyatlara etkilerini bugüne kadar sezon başından itibaren gayet hızlı bir şekilde izledik. Tabii bundan sonrasına baktığımızda 2021 hasatıyla ilgili beklentiler, iklim koşulları, hava şartlarında, yağışlarda yaşanacak değişiklikler fiyatın gidişatını belirleyecek. Umarız ki bugüne kadarki tempoyla bu fiyat hareketi devam etmez. Çünkü FAO'nun da açıkladığı tahıl endeksine göre son 6 yılın zirvesini gördük. Bu da gıda fiyatlarını da etki etti ve son 4 yılın zirvesini görmüş olduk. Fiyatların bu derece etkilenmesinde stoğa yönelik talep son derece etkili oldu. Dönüyoruz Türkiye'ye baktığımızda, Türkiye'de ithalatta stoklarını artırmak amacıyla son 2 yıldır geçmiş yıllara göre daha yüksek bir ithalat temposunu sürdürüyor. 2019 takvim yılında 9.8 milyon tonluk bir ithalat söz konusuyken ekmeklik ve makarnalık buğdayın toplamı 2020'de de 9.7 milyon tonluk bir ithalat gerçekleşti. Önceki yıllarda bu rakamın 6 milyon tonu geçmediğini düşünürsek gerçekten de Türkiye'nin ortalamalarına göre yüksek ithalat rakamları olduğunu söyleyebiliriz. Bunun karşılığında Türkiye'nin devir stoklarının geçtiğimiz yıla göre 1 milyon ton daha fazla olarak sezonu bitirmesini bekliyoruz.
Burada şunu belirtmek isterim Ali Bey, dünyanın devir stoğu ortalaması, yani az önce konuştuğumuz 304 milyon tonluk buğday, dünyanın tüketimi olan 770 milyon tona göre %28'e denk geliyor.
Evet.
Bizim toplam tahıl devir stoğumuz ise %21'e denk gelecek bu senenin sonunda ki bu sene ortalamaların üstündeyiz %13'lere göre.
Evet. Peki.
Yani toparlayayım, dünyanın gerisindeyiz devir stoğu anlamında ama biz üretici bir ülke olduğumuz için bu kadarlık bir fark olmasını doğal karşılayabiliriz.
Peki, çok teşekkürler Günhan Ulusoy. İhracattaki şampiyonluğumuzu bırakmayacağız diyor. Bu bir. İki, Venezuela ve benzeri uzak pazarlar için mutlak surette bir nakliyat yöntemi bulacağız diyor. Üçüncüsü de yakın coğrafyamızdaki pazarlar için herhangi bir nakliyat sorunu yaşamıyoruz. Suriye pazarı, Irak pazarı ve Yemen pazarına herhangi bir şekilde aksama olmaksızın ihracatımızı sürdüreceğiz diyor. Dolayısıyla şampiyonluk bayrağını, sancağını taşımaya devam edeceğiz diyor. Çok teşekkürler katıldığınız için. Böylece ana haberin sonuna geldik. Birazdan son seansta karşınızda olacağım.